Evet, işin aslı tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi 10 yaş gençleştiren detoks iksirimizi yapıyoruz. Uygulama bölümümüze 15'te olur, 20'de olur.
15'te olabilir ya aslanım ya. 5'te olur. <laughs> Sizin ihtiyacınız yok da hani evet.
Gençleşeceğiz canım işte yani. Tamam, şimdi hocam siz bana anlatın hemen.
Hemen elmaları bakın hemen küçük küçük kestik.
Küçük küçük yapıyoruz. Bunun içine atıyoruz.
Hemen bir katı meyve sıkacağı olanlar için içine atıyoruz.
Evet.
İçine girecek şekilde.
Atıyoruz.
Hemen hızlıca onları koyuyoruz. Evet.
Evet.
Sonra elmamızı koyduk içine.
Evet.
Evet. Onu basıyoruz üstüne o şeyiyle tekrar onunla.
Tabii
Evet. Açıyoruz. Açacağız.
bunun içine.
Tamam, o gider. Gider.
Evet.
Güzel. Hemen havucumuzu aynı şekilde içine.
Tamam.
Yani o girebilir belki öyle. İkiye bölelim.
Hocam aman ne olur ne olmaz.
Evet. Şöyle.
Sakata gelmeyelim.
Bu şekilde.
Evet.
Tamam, bunları da atalım. Koyalım içine hemen.
Atıyoruz havuçlarımızı.
Evet. Havuçumuzu da attık içine. Evet, herkesin evinde yapacağı bu formül çok önemli.
Şu elmaları da atayım.
Elmaları da atalım içine.
Böyle kabukları şu içi hepsi.
Tabii kabuklarıyla, her şeyiyle, her çekirdeğiyle, hiçbir şeyini çıkartmadan.
Çekirdeği, mekirdeği her bir şeyi atıyorsunuz içine.
Evet, atıyoruz her bir şeyini. Elmanın kainatta yaratılan her şeyi içebilirsiniz. Hiç problemi yok. Evet, şimdi evet, hepsini atmamıza da gerek yok o kadar. Tamam, tamam, tamam.
Vallahi ben ne bulursam attım içine.
Evet, basın yukarıdan bas.
Bu evet takıldı galiba.
Basacaksın. Evet, basacağız. Evet, evet.
Evet, o orada kaldı.
Tamam. Basalım.
Evet, basalım. Teşekkürler.
Evet, şimdi hemen arkamızdan ne yapıyoruz?
Evet.
Bunu kesiyoruz.
Keselim.
Ben şöyle bir bakayım. Evet.
Şimdi kırmızı pancarımızı
Evet, evet, evet.
kesiyoruz.
Kesiyoruz. Gördüğünüz gibi.
Küçük küçük keselim ki hocam vallahi Hızır gibi yetiştiniz.
Maranki marangoz olduğu için bunu parçaladık. Evet, maranki
Bunu da evet.
gördüğünüz gibi. Evet.
Evet.
Maranki marangoz.
<laughs> Ah, hocam vallahi hemen atalım.
Atalım hemen. Atalım hızlıca hızlıca.
Evet, kırmızı pancar.
Atın. Evet. Kırmızı pancarımızı attık. Çok güzel. Önce açıyoruz ki hızını alsın.
Evet.
Ondan sonra atalım.
Vallahi ne güzel de boyandım.
Evet, evet. Devam ediyoruz.
Daha keseyim mi?
Tabii. Evet, tamam.
Evet.
Onu da atıyoruz. Evet, koyalım. Evet, hızlıca döndürüyoruz.
Evet, şimdi bunu yaptık. Buraya belli bir suyumuz çıktı. Hemen ne yapıyoruz?
Şimdi
Bir anasını yaptık. Kırmızı pancar, havuç ve elmayı yaptık.
anasını yaptık. Şimdi babasına geçiyoruz.
Evet, şimdi yavrusu.
Hala yavruydu o. Şimdi
Yavru. Şimdi anası bu.
<laughs> babası maydanoz muydu?
Babası lazım değil şimdi.
Gün gün.
Evet, şimdi. Şimdi yavrulara bakıyoruz.
Şimdi
Birinci gün kelem atıyoruz içine. Hemen kelemi aldık sapından.
şöyle yavruyu vereyim.
Bölün şunu hemen.
Şöyle elimle böyle keseyim peki.
Keselim oradan, tamam. Kes, hemen koyalım.
Probiyotiklerimiz de.
Bunlar çünkü sert yerler, zor gider. Bak bunlar da hep tecrübe. Buraya bunu alıyoruz bu şekilde.
Evet.
Önce bunu çalıştırıp hızını alıyoruz. Sonradan evet hemen içine koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet.
Bu olmadı galiba.
Evet, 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 evet.
Evet. Daha yeter mi?
Evet, şimdi birinci gün bu. Birinci gün bunu yaptık. İkinci gün ne yapacağız? Yine kırmızı pancar, havuç ve elmanın yerine
Onları hep yapıyoruz zaten.
onu yapıyoruz ve bu şekilde çıkan suyu hemen buradan alıyoruz.
Ana sebzelerimiz onlar biz.
Bir bardak alıyoruz. Buradan, şuradan alalım. Da şu elmaları falan da bir atalım. İzleyicilerimize verelim ki.
İçireceğim size bunu.
Evet, şuradan hemen şuna bir koyalım yine. Onu yerine koyalım. Çünkü oran tam oluşmadı. Hemen atıyoruz bunu.
Az mı geldi elma?
Açalım. Açalım. Evet.
Evet.
Tecrübe onun için. Yine havucumuz şöyle. Evet. Açıyoruz. Açtık. Gördüğünüz gibi herkese sunabilmemiz için bu çok önemli.
Evet.
Evet.
Havuçları da koyuyoruz.
Neden havuç? Bunu biliyorsunuz. Çünkü çok önemli. İçinde yoğun vitamin ve mineraller var.
Zaten neyi ne kadar koyduğumuz hepsini ekranda görüyorsunuz. Siz de ona göre.
Evet, kapatabiliriz.
Tamam. Bu da ne kadar ses yapıyor değil mi?
Evet.
Evet hocam. Şimdi
Eskiden elmaların suları taşla sıkılırdı yani.
bayağı bir suyumuz oldu.
Eskiden de sıkılıyor. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Bu bardaklarımızdan hemen şimdi yalnız ona koymadan ne yapıyorduk?
Şimdi.
Erimesi için K vitamini, A vitamini, D vitamini, kadek derlerdi eskiden okullarda öğretilirken. Bu vitaminler yağda eriyen vitamin.
Hı.
Aslanım bunları öğreneceksin, çoluk çocuk ileride elin adamı sorar.
Evet. İnşallah. Evet.
Der ki hop neydi falan filan.
Doğru. Hop dersin. <laughs>
Yani der. Onun için ben ondan dolayı sağlıkçı hanım aldım. Yani bana baksın diye. Elmas Hanım'a bu ara buradan saygılar sunuyoruz kendisine de. Evet şimdi ya hanımlar yani bakın kendinizi korumanız, hanım sözü geçti mi ayağa kalkacaksınız.
Evet.
Çünkü hanımları hiç anlatan yok kimse.
Ya.
Ve hiçbir programda hiç kimse bir şey demiyor. Hatta bana kızıyor bazıları. Ya hanımını bu kadar niye? Evet, her başarılı işin arkasında ne vardır? Bir hanım vardır.
Hanım var.
Hemen içine zeytinyağımızı sızma, sızma, çekirdeksiz yeni bir zeytin türü.
Evet.
Zeytinin çekirdeğini alıp zeytini sıkarsanız değerinin 7 ile 9 kat arttığını görüyoruz.
Şimdi göz kararı koyacağız.
Çekirdeksiz zeytinyağı bir tatlı kaşığı koyuyoruz.
Evet.
Evet, koyalım. Koyalım biraz daha. Koy. Tamam. Evet. Hemen bunu karıştırıyoruz.
Zeytinyağımızı da koyduk.
Çok güzel karıştırdık. Ve hemen bardaklarımıza bunu koyuyorsun.
Evet.
Güzelce birer tane. Ve izleyicilerimize az az herkese. Evet. Koyalım koyalım biraz. Koy, tamam.
Herkese yetecek kadar.
Evet, evet, evet.
Çok uğraştım.
Şimdi
Gördünüz ne hale geldim burada. Ter içinde kaldım.
kırmızı pancar. Evet, bayağı yoruldum bugün ya.
Evet.
Yani sorma. Bugün bayağı şey oldu.
Evet. Bayağı yani. Çok yordunuz beni.
Onun için evet.
Evet.
Makine bile zorlandı yani.
Başka? Evet. <laughs>
Bayağı. Şuradan hemen. Evet, evet, evet.
Bismillah.
Bak nazar değdi çok çalışınca.
Ya.
Koyalım. Güzel. Şimdi hemen buradan bir arkadaşımız geliyor.
Bölüştürelim.
Bunu hemen izleyicilerimize bir tepsiyle.
Buse gel.
Buse gel. Bunları hemen izleyicilerimize raporlarını alacağız hemen.
Evet.
Efendim bir kere biz birer tane bırakalım buraya.
Tamam.
Tamam. Evet.
Kaldım.
Ne yapıyoruz? Bakın bunu her sabah 2 su bardağı bundan Bismillah deyip sağ elle, sağ elle süzerek.
Evet.
İzleyicilerin yüz ifadeleri. Yüz ifadeleri. Nasıl? Efendim. Çok güzel. Harika. Bundan daha güzel bir şey var mı arkadaşlar? Bir içelim. Evet bakın gösterelim. Her gün bundan çocuklarınıza. Evet rapor nasıl? Süper.
Nasıl?
Çok güzel. Tabii güzelliğinden ziyade şifası da çok önemli.
Tabii gençleştiriyor olması da cabası.
İşte siz olun. Her gün bunu çocuklarınıza 1,5 kiloluk büyük bir gıda. İşte bu 7 günün sabahı bunu içiyorsunuz. Öğlenleri de bir gün enginar, bir gün efendim mesela iyi dinleyin burayı. Ne yiyeceğiz başka? Öğlen ve akşam yemeklerinde sebze yiyorsunuz. Bir gün lahana, bir gün ıspanak, bir gün enginar, bir gün havuç, bir gün pırasa, bir gün kereviz yemeklerini yapıyoruz. Yemeklerini yapıyorsunuz. Artı yanına birer salata veya birer meyve tatlısı verebiliyoruz. Günde 2 bardak yeşil çay, 5 bardak yeşil çay, 2 litre su içiyorsunuz.
Bakın bunları hep not edin, not edin. Bu bilgiler önemli.
Arada bir badem, fındık, fıstık yiyebilirsiniz 5'er tane. Ve lavmanları yapıyorsunuz. Her gün zaten o bütün o pislikleri attığınız zaman toksinleri. 3. günden sonra hiç yemek yeme ihtiyacınız olmuyor. 1-2 gün başınız ağrıyabilir. Bununla ilgili noktalar var. O noktaları biraz sonra size göstereceğiz. Bedende işte o baş ağrıları noktaları olacak. Bunlardan her gün banyo yapıyorsunuz. Son gün zeytinyağı limonu içtiğiniz zaman bedeninizden çok güzel. Son günde tabii kilosu 60 kilo olanlar 100'er gram içsin. Hani sos var ya, salataya sos koymuş gibi. Göreceksiniz ne yenmeyecek? İyi dinleyin. Et, tavuk, süt ürünleri yasak, hamur yasak, şeker yasak, her şey serbest. Bunu yaptığınızda 10 yaş gençleşiyoruz diyoruz. İşte sabahki kürümüz, detoksumuz bu.
Evet, 10 yaş gençleştiren detoks iksirimiz.
1-8 Kasım.